Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Son Ayı kitabını tanıtacağım. Kitabın yazarı Hannah Gold. Kitap Genç Timaş'ın ve iki yüz sekiz sayfa. Bu kitapta bir kız ile bir ayının dostluğu anlatılıyor. April'ın annesi o dört yaşındayken vefat eder ve April, babası, April babasıyla tek kalır. Babasının annesinin ölümünden sonra kızıyla arasındaki iletişimi de azalır ve kendini sadece işine odaklar. Çünkü annesinin ölümünden sonra yas tutmaya başlar. Bir gün hayattan, yani hayattan zevk almamaya başlar. Bir gün April'ın babası araştırma yapmak için Ayı Adası'na gitmesi gerekir. Zaten bunun için bir davetiye alır. Yani davetiye değil de bir mektup alır ve gitmesi gerekir. April ile birlikte Kuzey Kutbu'na giderler, Ayı Adası'na. April babasını araştırma yaparken, babası araştırma yaparken o da e, dışarı çıkıp geziniyor. Bir gece uyurken bir kükreme duyuyor ve e, orada bir silüet görüyor. Dışarı çıkıp dolaştığında da ayı e, yer karın üstünde ayı izleri görüyor. Ve e, babasına bunu anlattığında babası ayı adası, yani ayıların orada, orada nesli tükendiğini ve ayıların orada olmadığını söylüyor. Ama April buna inanmıyor. Gene de adada böyle tekrar dolaşıyor, ayıyı aramaya başlıyor. Ve bir e, cidden ayı olduğunu görüyor ve o ayının yanına usulca yaklaşıyor falan, arkadaş oluyorlar. Yani bu kitapta da April'ın ayıyla birlikte arkadaşlığı ve yaşadığı maceraları anlatılıyor. Ben öncelikle size söyleyeceğim tek bir şey, <laughs> çok e, hoşuma giden bir şey var. Yani kitabın kapak tasarımı benim için mükemmel. Özellikle arkadaki renkler cidden çok güzel. Bir de Ayı Dönüyor diye bu kitabın ikinci kitabı var. O kitapta da çok güzel arka tasarımı. Benim çok hoşuma gitti. Şöyle içini de gösterelim. Post-itledim ben. Şu şekilde. Burada e, çevir, çevirmen ve e, yazar tanıtılıyor. Yani çeviren ve yazar. Burada bir haritamız var. Ben haritalı kitapları bu arada çok seviyorum. Ve böyle bölümler var. Ben bu kitabı çok sevdim. Herkese tavsiye ediyorum ve bir sonraki kitap tanıtımında görüşmek üzere. Hoşça kalın.